Arkadaşlar bizim bir kedimiz var. Çok tatlı işte. Anam ben de bir alamadım kedi.
Hmm, sevemezsin yüzünü. Onun yüz tarafı bende.
Ya.
Hmm, bana ne bana ne be.
Herkesin tarafı yüz tarafı. Yani.
Arkadaşlara yakından göstereyim, sonra sen göster. Ama bırakmamak yok ha. Tamam mı? Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın.
Ben yüzünü gösterme.
Tatlılığına bakın. Taşlısına bakın. Canım da canım da canım da canım. Bakınız. Kedimiz çok tatlıdır bizim.
Şimdi sen tutar mısın kamerayı?
Bir dakika. Al sen kediyi, ben de kamerayı.
Arkadaşlar kedimiz çok tatlı değil mi? Ya.
Ne oldu? Ya minnoş. Cemre dur, yüzünü çekiyorum. Arkadaşlar kendi kendine kamerayı itti.
<laughs>
Kızım ya, yapma yapma yapma. Ya arkadaşlar ya.
Tamam yeter, kapatabilirsin neyi?
<laughs>